Evet, bugünkü konumuz maalesef ki tartışmalar. Yani neden olduğunu bilmediğim bazı sebeplerden tartışmalar uzun sürüyor. Tartışma her zaman olabilecek bir şey bence. Yani olmalı da bence. Ama bir şey olduktan sonra konu kapanmıyor. Konu kapanmayınca da bir sonuca ulaşmıyor. Ve artık vücudun etki veriyor yani. Hani deli gibi sırt ağrısı çekiyorum falan. Bence olmaması gereken şeyler. Ve sen mesela için rahat uyuyorsun. Ben uyuyamıyorum. Hala şuram ağrıyor mesela. Hala ağrıyor bu arada. Ben yapamıyorum bunu. Her gece eve tek gelmek kötü değilmiş gibi. Bir de tartışmalı bir şekilde olunca sana derdimi, bu derdimi yüzüne anlatamıyorum. Çünkü haklısın diyorsun, peki diyorsun. Saçma saçma sorular soruyorsun. İşte yok işte başkasını beğeniyor musun, yapıyor musun diye. Yapsam niye şu an uğraşayım ki bununla? Neden yapayım yani bunu? Bilmiyorum. Bazı şeylerin artık halledilmesi gerektiğini düşünüyorum. Halledilmeli çünkü yani aramızda kötü olacağı hiçbir şey yok bence. Sence var mı? Ya da işte çok mu yanlış düşünüyorum mesela? Bazı şeylere susmam mı gerekiyor? Bazı şeylere okey mi demem gerekiyor? Fikir belirtmemem mi gerekiyor? Ne yapmam gerektiğini çok bilmiyorum. Ya ani sinirlendiğin için, ben de bunun bir yeri kaldığı için bazen çok fazla soru sorduğumun farkındayım. Ama işte öğreneyim ve çözeyim içimdeki yani öğreneyim ve çözeyim odaklı soruyorum aslında. Ama işte öyle olmuyor her zaman. Çözülmüyor.
Yani kötü bir şey istemedim hiçbir zaman senden. Ama böyle derdimi cidden sana anlatabilseydim. Mesela bu videoları niye çekmeye başladım? Çünkü derdimi sana yüz yüze anlatamıyorum. Olmuyor yani. Başka kime anlatayım? Yine. Yine sana anlatıyorum yani. Aslında. İşte yazacağım, okutmayacağım diyorsun. Niye okutmayasın ki mesela? Benim şey yapmama, sana yani sana bunu göstermeme şeyim işte halin hareketlerine bakacağım dediğim bazı şeyler oldu ya mesela. Bu şeyler böyle devam edecek mi? Ya da halledilecek mi aşamasındayım. Yoksa göstereceğim zaten. Ben bunları kendim için çekmiyorum ya. Ben zaten ne düşündüğümü, ne yaptığımı biliyorum. Ama ben seninle konuşabilmek istiyorum. Bence şey ya. Mesela sen mesela diyorsun ki bütün gün beraberiz, ne gerek var beraber kalmaya falan, ama bence öyle değil. Bunu sana 100 kere anlattım. Yani evliliği şu an düşünmüyorum diyorsun. O kadar çok söyledin ki bunu. Mesela boş anımda da aklıma geliyor artık. İnsan kendini kötü hissediyor. Yani niye ki diyor insan. Ben ona kötü bir şey yapmadım ki. Ya da kötü bir şey söylemedim ki ona. Ya da kötü, kötü herhangi bir şey yapmıyorum ki. Ama yine de evlenilecek zaman ya da evlenecek insan kategorisinde değilim. Ya da belki de bu isteğini ya da bu düşünceni daha farklı bir yolla söylemeliydin. Ya da belirli bir şeyler yapıp beni bekletmeliydin. Bilmiyorum. Zeki birisin bence. Ne yaptığının bence farkında birisin. Ben sen hata yapınca bunu düşünebilecek bir kapasiten olduğu için kızıyorum. Düşünebilecek kapasiten olmasa zaten kızmam. Bilmiyorum. Çok bir şey bekliyor muyum? Beklemiyorum bence.
Yani seninle uyumanın lüksü biraz gözüme çok şey gözüküyor artık. Yani çok darlanıyorum ya. Yani nasıl anlatabilirim ki bunu? Zaten cidden şeye takılıyorum. Benle aramız kötü değil şu an. Farkındayım. <clears throat> Ama daha iyi olabilir ya. Hep ben uğraşıyorum ya. Her şey için ben uğraşıyorum ya. Niye? Hani şey gibi bir şey mi? İşte Kerim'den bulunur ya amına koyayım ya. Yani var ondan gibi bir şey mi? Bulunur mu? Ya da var mı daha fazla? Bilmiyorum. Bir erkeğin bir ilişkide bence işte değersiz hissediyorum falan demesi bence saçma yani biraz. Biraz şey geliyor, feminen geliyor ama öyle hissediyorum. Yani sana ben değerli hissettirmeye çalışıyorum mesela. Sen de bir sürü şey yapıyorsun işte. Bunları görmezden gelmiyorum. Ama yani mesela biliyorum gittin kolye taktın işte yazı yazdın falan. Bu kadar. Ya bunlar önemli şeyler bu arada. Ya beni elimi tutman da senin için önemli bir şey. Farkındayım. Ama ben buyum deyip çekilmek, ben de bir sürü şeyimi değiştirdim. Şimdi ben buyum deyip çekilemiyorsun ilişkide. Olmuyor yani. Çok mantıklı bir süreç ilerlemiyor diğer türlü. Ama benim işte en azından senden istediğim eski konuların açılmaması, birbirimize sadık olmamız, güvenli bir şekilde ilerlememiz. Hani artık işte evliliktir, yok carttır, çurttur, benle yaşatır. Bunlar değil artık istediklerim. İstediklerim de değişiyor mantıken. Çünkü istemediğim bir şeyi niye sana yaptırayım ki? Niye yani? Sen istemiyorsan hep diyorum ki ben de istemeyeyim o zaman. Ben niye istiyorum? Ben niye orada tek başıma duruyorum? Yani orada tek başıma duruyorum. Yani istekli olan taraf niye ben oluyorum ki o zaman?
İstenmiyor. Bu karşı taraf tarafından istenmiyorsa ben de istemeyeyim o zaman. Yine sırtıma ağrı girdi ama. Ah. Çok ağrıyor. Derdimiz ya da çok büyük şeyler değil de işte. Ben beni tarafsız dinleyeceğini düşünmüyorum. Hep taraflı dinliyorsun bence beni. Benim tarafımdan ben empati yapmadığını düşünüyorum. Yani dediklerimi yaparken de bence empati yapmıyorsun. Empati yapsan bence belli olur biraz. Empati yapmanı istiyorum senden. O kapı kapandığında, bina kapısı kapandığında bitti. Bak bizim şimdi şey de diyebilirsin. Bizim öyle bir fırsatımız da olmayabilirdi. Evet. Ama var. Var. Ben kız da olabilirdim o zaman. Bütün fırsatları düşünelim o zaman. Ben Hakkari'de de doğabilirdim. Ben hiç doğmaya da bilirdim o zaman. Tamam, azla şükretmek güzel bir şey de. Ya varken de yapabilmek. Ya da birbirimize verdiğimiz sözü tutabilmek ya da. Birbirimize laf sokmadan ilerleyebilmek. Kalp kırmadan. Güzel anlar için cidden böyle mesela bir an oluyor. Çok ben o an mutluyum yani. Bir laf sokuyorsun. Ya da bir şey diyorsun. İğrenç bir şekilde gülüyorsun. Yani. O gülmeni biliyorsun sen. Yani o laf soktuktan sonra <laughs> o siktim gülüşü. Yani ben ondan sonra yokum yani, anladın mı? Ondan sonra benim kafam eski kafa değil artık. Nasıl olayım ki? Nasıl düşünmeyeyim? Sonra diyorum ki ya ne yapıyoruz ki biz şu an? Niye bu hallerim oluyor? Uf, neyse.
Beni sana deli gibi bağladım. Nasıl hiçbir zaman anlamadım. Yanımdasın ama yine yalnızım.
Bir gece gidebilirim ansızın. Beni sana deli gibi bağladın. Nasıl geçti zaman anlamadım. Yanımdasın ama yine yalnızım. Bir gece gidebilirim ansızın.
Ben bir şeyleri çözüp yatma konusundayım. Genel. Sen o taraflarda çok değilsin. Ama bence bu konularda bir orta yol bulunmalıydı. Orta yol bulunmalı ya da. Bu şekilde değil. Bence bu yanlış bir yol. Umarım hallolur. Bunları bir gün izlediğimde sen de umarım beni yanlış anlamadan, ya bu çocuk galiba beni sevdiği için bir şeyler söylüyor ve kötü şeyler söylemiyor. Yani yanımda olmak istiyor ve kötü uyumak istemiyor. Demek bence kötü değiliz ama onca kötü olan bir şeyler var ve keşke bunu halledebilip ilerleseydik diyebileceğin bir açıdan izlersin umarım. Çünkü sen eğer böyle şeyler yapsaydın ben seni o açıdan izlerdim.